Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bütün hamdler alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salatü selam peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin alinin ashabının üzerine olsun. Ey yerlerin ve göklerin sahibi olan Allah'ım. Ey insanları ve cinleri sadece kendini kulluk için yaratıp bütün nimetlerle kuşatan Allah'ım. Ey en güzel isimlere ve sıfatlara sahip olan yüce olan Allah'ım. Ey bütün noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah'ım. Ey arşın ve kürsün sahibi, merhametlilerin en merhametlisi. Ey affı mağfirette acele hüküm verip, azap ve gazapta sabır olan Allah'ım. Her ne olursa olsun, günahkar olduğumuzu bildiğin halde, hatalara düşeceğimizi bildiğin halde bizleri nimetlere gark edip merhamet eden Allah'ım. Kapına gelip elimizi açtık, sana canı gönülden iltica edip yalvarıyoruz. Bizleri bütün hata, kusur, günahlarımızdan dolayı affı mağfiret eyle. Senin yüceliğine sığınıp senden istiyoruz. Bizleri düçar eyleme bizleri razı olduğun kullarından eyle. Salih, ihlaslı, takvalı kullarından eyle. Bizi sana hakiki kul, Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme hakiki ümmet eyle. Huyumuzu, hayatımızı, yaşantımızı, kazancımızı, dünyalık içinde ne varsa güzel yaşayıp, güzelliklerle sana kavuş kavuşanlardan eyle, cennette cemalinle şereflenip sevgili peygamberimiz Hazreti Muhammed aleyhisselama komşu eyle, iyi bir insan olup ailesine, akrabalarına ve tüm insanlığa faydalı olan yaşantısında örnek olacak kullarından eyle Allahım, ilim sahibi olup amel ameleden ameliyle ihlaslı kullarından olmayı nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, senden başka kimseyi görmeyen, senin rızan doğrultusunda yaşayan kullarından eyle, bu kullarınla beraber eyle. Sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle Allah'ım. Ya Rabbi, kapına geldik, bizleri geri çevirme, dua ettik, icabet et beni, annemi, babamı, kardeşlerimi, bütün akraba ve Müslüman kardeşlerimizi affeyle, bol rızık ihsan eyle. kabir ve cehennem azabından muhafaze ile Allah'ım. Cennette cemalinle şereflenmeyi nasip eyle. Rabbimiz unutursak veya hataya düşersek bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz bize gücümüzün yetmediği işler de yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım eyle. Ey Rabbimiz üzerimize sabır yağdır. Bize cesaret ver ki tutunalım. Ey Rabbimiz bize tarafından rahmet ver. Sen dünyada da ahirette de benim sahibimsin. Beni Müslüman olarak öldür ve beni salihler arasına kat. Ey Rabbimiz iman ettik. Bizim günahlarımızı bağışla. Bizi ateş azabından koru. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım. Kalan ömrümüzü bizim için hayırlı kıl bereketli kıl. Senin rızan doğrultusunda güzel ameller işlemeyi bize nasip eyle. Allah'ım senin razı olduğun şeylerin, sevdiğin şeylerin sevgisini kalbimize yerleştir. Razı olmadığın bütün günahların nefretini kalbimize yerleştir. Rabbimiz bizim için bu dünyada da bir iyilik yaz, ahirette de. Çünkü biz sana varan doğru yola yöneldik. Bizi Dost doğru yoldan ayırma. Allah'ım gizli olarak işlediğimiz günahlarımızı, açıktan işlemiş olduğumuz günahlarımızı ve bilerek yaptığımız günahlarımızı, bilmeyerek yaptığımız bütün günahlarımızı bağışla. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Bizim şu acizane, halisane duamıza icabet eyle. Bizi zatına kul, habibine ümmet olanlardan eyle en güzel isimlerinle bize tecelli eyle ya Rabbi bizi hakkı bilip hakka tabi olanlardan batılı da batıl bilip batıldan kaçanlardan eyle bizi rızanı kazananlardan rahmeti rahmana kavuşanlardan eyle bizi zikrinle dolup taşanlardan senin yolunda koşanlardan eyle bizi cennetine girenlerden, cehenneminden azad olanlardan eyle. Yalvarıyoruz, bizi cemalini görenlerden eyle ya Rabbi. Allah'ım, sevgili Peygamberimize salatu selam, vesile, üstünlük ve yüksek dereceler ikram eyle. Onu vaad ettiğin makamı mahmudan aileyle, şüphesiz sen vaadinden dönmezsin. Onun ehli beytini ashabını ve onun izinde yürüyenleri her türlü ihtirama ve muhabbetine nail eyle Allah'ım. Bizi iki cihan güneşinin sünnet-i seniyelerini yaşayanlardan eyle. liva ul hamd sancağı altında toplananlardan, ona komşu olanlardan eyle. Onu derdimizin dermanı, karanlık gecemizin meşalesi eyle, gözümüzün nuru, gönlümüzün süruru eyle. Bizi onun yolunda şaşırmadan yürüyenlerden eyle Allah'ım. Fahri kainet Efendimizin şefaatine bizi de nail eyle. Bizi ona ümmet olma şeref ve şuurunu taşıyanlardan eyle ya Rabbi. Riyadan, nifaktan, şikaktan, her türlü hastalıktan, kazadan, beladan, tembellikten, acizlikten, zelil olmaktan, zulüm görmekten, azdıran zenginlik ve azdıran fakirlikten, şeytan ve nefsin şerrinden, düşman galebesinden, kötü huydan, bid'at işlemekten, delalete düşmekten, ihlâssız amelden, her çeşit günahtan, küfre girmekten, ölürken gelecek fitnelerden, dinimize, dünyamıza zarar verecek şeylerden bizleri koru. Hakiki iman, güzel bir ahlak, şükredici bir kalp, zikredici bir dil, kaza ve kadere rıza gösteren hayırlı bir ömür, az yemek, az uyumak, az konuşmak, az gülmek ve çok hizmet etmeyi, kabir azabından ve ahiret dehşetinden kurtulmayı, ömür boyu rızana uygun iş yapmayı, şehit olarak ölmeyi ve son nefeste ehli sünnet itikadına uygun bir iman ile tövbe nasip eyle. İbadetlerimiz ve dualarımız kabul eyle Allah'ım. Salat ve selamın en güzelleri Habibinin sallallahu aleyhi ve sellem ve onun değerli alinin ve ashabının üzerine olsun. Amin.